Sevdasını desen desen işlemiş dokuduğu kilimine, tuluna. Duygularını başına oya etmiş, boncuk boncuk işlediği yazması ile, renk renk eşarbı ile, tülbenti ile. Dokuma bez üzerine işlenen kaneviçe ve dantellerle başlayan geleneksel el emeği göz nuru işler, genç kızın evliliğindeki statüsünü de belirler. Zor arazi koşulları Uzuncaburç suyu sürü hayvancılığından hiç koparmadı. Hem kış hem de yazın yeşilliğini koruyan maki ormanlarında yayılan sürülerden elde edilen süt, işte o meşhur Silifke yoğurdunun üretilmesinde kullanılır. Halis keçi peyniri, yağı ve sıkmanın böreğin yanında sunulan leziz ayranı mı saymaya gerek yok. Alt katı ahır, geleneksel iki katlı evleri doğayla iç içedir. Eskiden ilkbahar deyince başlardı Sayfiye'den Uzuncaburç'a göç. Eşya yüklü develer yollara koyulurdu. 2-3 günlük yolculuktan sonra çıkılırdı bu muhteşem yayla yurduna. Çadırlar kurulurdu, çatmalar yapılırdı ve 3-5 ay sürecek olan yayla safahatı böylece başlardı. Temiz havası, yemyeşil tabiatı can katardı yaylacıların canlarına. Bugün ise yayla göçleri değişmiş olsa da sokaklarının sakinliği bundan değildir. Şimdilik kış, Haziran deyince birer ikişer gelmeye başlar yeni yaylacılar. Yaz ortalarında tıklım tıklımdır sokaklar, caddeler. Her taraf yemyeşil. Evlerin önlerindeki üzüm bağları salkım saçaktır. Berekettir burada üzüm. Paradır, gelir kapısıdır, biraz da kültür. O nedenle adına şenlikler düzenlenir. Tarihi doku, geleneksel el sanatları ve üzüm aynı pota içerisinde 4-5 Eylül günleri görücüye çıkarlar. Tarih, turizm, kültür ve üzüm festivali olur adı. Binlerce yıllık tiyatro yeniden döner eski günlerine. Konserler verilir, Üzüm güzelleri seçilir, konuklar ağırlanır bu muhteşem yapıda. Çam havası, doğal mesire yerleri, ormanları ayrı bir güzelliktedir Uzuncaburç'un. Kasaba girişindeki ormanlık alana kurulu olan lokanta ve günübirlik piknik yeri, sahilde bulunanlar için adeta bir oksijen çadırı durumundadır. Kasabanın tarihi durumu yaklaşık 4 kilometre doğusunda bulunan Olba Ura kentiyle ilgilidir. Olba'dan günümüze yansıyan en eski medeniyetlerin izi M.Ö. 312'lere kadar iner. Bu dönem yörenin Selevkosların eline geçmesiyle başlayan dönemdir. Selevkoslar tarafından geliştirilen Olba zaman içerisinde büyümüş ve küçük bir kente dönüşmüştür. Bu küçük kentte tapınacak yer ve buraya atanacak idarecilere de kalacak yapılar gerekliydi. Bu muntazam yer aynı zamanda Tanrılar Tanrısı Zeus'a tapan Olba halkının yanı sıra Lemas Çayı ile Silifke arasındaki alanda kurulan kentlerin de tapınma merkezi olmalıydı. Nihayet M.Ö. 312 ile 281 yılları arasında Selevkos Nikator buraya Zeus Tapınağı'nı inşa ederek yukarıda bahsedilen bölgedeki diğer tapınakların merkezi yapmıştı. Daha sonraki yüzyıllarda yayılmakta olan Hristiyanlıkta kopacak olan mezhep kavgaları sonucu Roma, Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölünecek, doğuda kalan Bizans dönemini başlatıp eski tapınakları kendi dini inançlarına göre uyarlayacak, bu uyarlama sırasında ise bir tarih yok olacaktı. İşte o dönemin etkileri bugünkü tarihi mirasta ve özellikle bu iki sütunun arasında sonradan yapılan kapıda olduğu gibi kendini gösterecekti. Tapınakta ayrıca Bizans döneminde kiliseye çevirmek için yapılan değişiklikler bununla da sınırlı değildi. Cellası, tanrı heykelleri, sütun ara duvar örgüleri tamamen değiştirilecekti. Kornit nizamında peripteros planlı 36 sütunla çevrili olarak yapılan bu muhteşem yapı, günümüzde bile sanat tarihçilerinin ilgi odağı durumundadır.
Tapınağın ilk haline ait sütun başları, kadın heykelli lahit kapağı, kiriş parçaları ve lahit parçaları üzerlerinde taşıdıkları figürlerle yapıldıkları dönemin birer yaşlı tanığı gibi kameramıza takılıyorlar. Milattan önce 150 yıllara tarihlenen bu yazıtta Selevkos Nikator'un yapmış olduğu tapınağın çatılarının büyük rahip Senephanes'in oğlu Teokros tarafından yenilendiği anlaşılıyor. Zeus Tapınağı aslında Olba'nın statüsünü de değiştirmişti. Yapımındaki ihtişamı burayı Olba'dan ziyade tüm bölgeye hitap edecek kutsal bir dini merkez, bugünün Hristiyanlık merkezi olan Vatikan gibi uydu bir devlet ve krallık haline getirecekti. Bu denli öneme sahip olan bu tapınakta görev yapacak olan din adamı aynı zamanda Olba'nın da kralı olmalıydı. Teokros'un oğlu Tarkares, M.Ö. 3. yüzyılın ikinci yarısında bu göreve getirildi. Tarkares'le birlikte burada din adamı krallık geleneği başlamış oldu. Tarkares idareye geçer geçmez tapınağın bulunduğu alanın kuzey kesimine 5 katlı bir kule inşa etti. Kule hem kendi aile fertlerinin hem de krallık hazinesinin güvenliği için yapılmıştı. Dıştan yapılabilecek herhangi bir saldırı anında buraya sığınılacaktı. Kulenin güney duvarındaki bu yazıt o yıllarda meydana gelen depremden etkilenmiş ve milattan sonra 3. yüzyılın sonlarında Vali Petranus Faustinus emriyle tadilat gördüğünü betimliyor. Kulenin harçsız ve ihtişamlı görünümü bir süre sonra bu yörenin sembolü haline gelecek ve basılan sikkelerin üzerinde yerini alacaktı. Selevkoslara bağlı Olba Krallığı'nın güney sınırını bugünkü Kanlı Divani'yi de içerisine alacak şekilde denize kadar iniyordu. Uzuncaburç'taki kulenin bir benzeri de Olba Kralı tarafından içerisine suçluların atıldığı bu çukurun kenarına inşa edilmişti. Olba'nın sembolü olan Triskelis amblemini taşıyan bu kulenin duvarındaki kitabe bu kuleyi Tanrı Zeus Olbius yani Tanrı Zeus'un şehri Olba adına Teokros'un yaptırdığını bildiriyor. Olba'nın Selevkiya dönemi M.Ö. 1. yüzyıla kadar devam etmiştir. Bu yüzyılda yöre Romalıların eline geçti. Gerek Olba ve gerekse M.Ö. 72'de İmparator Vespasianus devrinde Tanrı hükümdar manasına gelen Diokastra adı ile bağımsız bir site devleti olacak olan bugünkü Uzuncaburç, tarihin en parlak dönemlerini Roma devrinde yaşamıştır.
Selevkos Nikator'un yaptığı Zeus Tapınağı'nın bulunduğu alan sur duvarlarıyla çevrilmiş, şehre girişi sağlayan 3 ayrı kapı inşa edilmişti. Bu kapılardan birincisi şehri doğudan batıya ikiye bölen sütunlu ana caddenin doğu girişindeki tören kapısıydı. Dolayısıyla dini ve kraliyet törenleri bu girişten başlar,